Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu akşam Başakşehir deplasmanındayız. İnşallah güzel futbolla üç puan alırız. İnşallah güzel bir maç olur. Çok ihtiyacımız var. Videoyu beğenip paylaşmayı ve abone olarak bize destek olmanızı istiyoruz. İnşallah bu akşam tabii ki Beşiktaş'ın kazanmasını istiyoruz. Güzel bir maç olsun. Haksızlık olmasın iki tarafa da. İnşallah güzel futbolla kazanırız. Şimdi maçtayız. Vurdurma!
İsmail soluna çekti. Kaleye düşündü. Direkten dışarıya gidiyor.
Ya vurdurmayın ya.
Maçta henüz dördüncü dakika.
Yine sıkıntılı başladık ya.
Başakşehir'in gole yaklaştığı an.
Estağfurullah leylazim. Ya Rabbi ya Resulallah. Çıkmadı ki top ya.
Hakemin uyarısıyla oyun duruyor.
Sen niye taç verdin ki orada ya?
Hakem Mehmet Türkmen.
Hiç çıkmadı, evet.
Umut.
Şu an biz karşılıyoruz sadece topu. Pas yapmasına izin veriyoruz. beş üç iki gibi oynuyoruz şu anda.
Operi.
Ben anlamadım. Niye böyle oyun sistemiyle oynuyoruz anlamadım.
Amin Harit. Çerni yanında.
Güzel oğlum.
Dikkatli.
Hadi
Hadi
Ceza
koş.
at onu vur.
sahasında baktı kaleye.
Koş.
Dikkatli bir çalım vurdu ama savunmada
Nereye?
Offside.
kaldı top.
Offside mi?
Bayrak kalktı ama Mehmet Türkmen durdurmadı oyunu.
Offside, offside.
Avantaja dönüşü pozisyon.
Çok güzel hadi. Hadi Çerni.
Çerni aldı topu önüne. Baktı kaleye.
Vur. Vur.
Çerni vuruyor dışarıya.
Çerni, Çerni.
Çok iyi bir fırsat.
Kel, kel.
İyi bir pozisyon yakaladı Çerni ama istediği gibi vuramadı, topu dışarıya gönderiyor.
Evet, çok iyi bir fırsat ha. Ya.
on üçüncü dakika. Sarı yerde kaldı.
Aha.
Shomurodov dar açıdan vurdu Ersin.
Ya şu pozisyonu nasıl veriyorsunuz ya? Taştan adamlar geliyor ya.
Murillo.
Hiç mi çalışmadınız arkadaş?
Olaitan. Umut baskıda.
Bir bakın şuraya ya.
Olaitan kurtardı kendini Umut'tan.
Çıkamıyoruz geriden. Adamlar baskı yapıyor.
Pasını da verdi sol kanada doğru. Etkili. Arada Murillo'ya.
Çok güzel. Vur Murillo.
Ceza sahasına bir çalım Murillo devamını getiremedi Amin Harit.
Vur. Ya vur da çevirmesen vur ya.
Tam zamanında savunmada Amin Harit. Çok geldi orada olamadı.
Ya niye veriyorsun Ersin oraya ya? Uzun atsana topu ya.
Mehmet Türkmen yaptığını işaret ediyor.
İkidir Asllani de zor topu aldı bak.
Pozisyon bu değerli izleyenler.
Hayret bir şey ya. Yaptığın işi var ya şimdi küfür edeceğim sana.
Serbest vuruşu Çerni ile oynamak istedi. Pas hatası. Amin Harit hareketlendi. Yanında Shomurodov var. Döndü sola. Davie Selke.
Geçirme, geçirme, vurdurma.
Selke'nin ortası.
Çok güzel, karşıla.
Shomurodov'a gelmedi ardından. İkinci pozisyon
Vurdurma, aferin Ersin.
O o o o.
çıkardı.
Aferin, aferin, aferin.
Savunmadan Padu.
Ya Ömer Ali, o çok büyük karaktersiz şerefsizsin yani. Adama vuruyorsun, itiyorsun onu, bir de bir şey yok diyorsun ya.
Asllani.
Adam topa çıkıyor ya.
Savunma arkasına doğru. El Bilal Toure vuruş aldı.
Alırsın Bilal. Al onu.
El kaldı top kaleci Muhammed'de.
Hoca penaltı. Hoca. Ayağa atmadı inşallah ya. Ayağa atmadı inşallah.
Bir anda savunma arkasına hareketlendi.
Tekrar bakayım göster ya. Ne oldu? Anlamadım.
Ayağa atmadı inşallah. Bak bu pozisyon penaltı olabilir.
Ömer Ali'den önce davrandı.
Yok yok.
Yok yok. Ne penaltı yanlış.
Penaltı yok da. Ayağa attı herhalde.
Sol arka adalesini tutuyor bu arada.
Eyvah. Bak.
El Bilal Toure.
Of.
Of.
Eyvah.
Ömer Ali ayağa kalktı sizler pozisyonu yeniden izlerken.
Eyvah, eyvah, eyvah.
Bu bilgiyi aktarayım.
El Bilal Toure gitti.
Ömer Ali Şahin David Selke dokundu topa, ağlara gitti.
Aa yedik. Ya böyle bir hata yok ya.
David Selke.
Böyle bir sığırlık yok ya.
Çok büyük bir hata.
La vur gitsin elsin ya.
Hatayı cezalandıran David Selke. otuz altıncı dakika Rams Başakşehir bir sıfır öne geçiyor Beşiktaş karşısında.
Ya çok sakat oynuyoruz yemin ediyorum ya. Onu söyleyecektim ki acele etmiyorum.
David Selke.
Çok sakat oynuyoruz diyecektim. Hiç güven vermiyoruz. Aha işte.
Önde Leo Duarte.
Ya Calo ya. Calo ya.
O karşıladı. Ceza sahasında Elsin'in üzerinden topu yükseltti.
Ya yaptığın işe bak ya.
Golü buldu David Selke.
Ne zaman, ne zaman böyle güzel bir futbol oynayacağız? Ne zaman hata yapmadan oyun oynayacağız? Sonradan sıkıntı yaşıyoruz öne geçmek için ya. Uğraşıyoruz sonradan ya.
Farklı açılardan David Selke'nin golü yeniden görüntüye geliyor.
Jalo bir şey değil. Zaten girdi.
Of.
Yaşadığı sakatlıklardan dolayı tam anlamıyla forma şansı bulamamıştı.
Yok, çok hata yapıyoruz. Çok bireysel hata yapıyoruz. Takım hali olamamışız.
Bugün golünü attı geçen Galatasaray dokundu ceza sahasına pas.
Oğlum hadi hadi. Çok güzel.
Olaydan tek top. Rıdvan yerden çevirdi kale önüne savunma. Atak devam ediyor.
Vur Orkun vur.
Orkun kontrol. Ama bayrak
Gol!
Orkun sadece var.
havada.
Ne offside'i?
Offside mi?
Offside bayrağı havada. Orkun
Seni
Hani Ali Çani bir
Çerni karşısında
hadi oğlum.
hata yapma lütfen.
Operi var.
Hadi.
Destek geldi Murillo'dan. Çekti soluna.
Vur.
Baktı kaleye. Çerni vurdu Muhammed.
Aferin sen. Aferin böyle. Geç vur, geç vur, geç vur.
Kalecinin üzerine gitti.
Aferin.
Çerni'nin şutu bastı.
Oğlum, hadi.
Bomboş.
Yangıyor orta önüne.
Oh, vur. Antony.
Kaleci karşı karşıya. Yangıyor.
Gol! Şanki o.
Bir bir.
Elhamdülillah.
Yangıyor.
Cansın can. İşte bu Opoku.
İlk maçında golü vardı. Bugün de golünü attı Yangıyor.
Ha, işte bu.
İşte bu.
iki bin beş iki bin altı sezonunda Ailton'dan sonra ilk iki maçında gol atan ilk forvet oluyor Beşiktaş'ta.
Aferin o. Aferin. Çok güzel.
Yangıyor.
İşte bu. Oğlum.
Oh.
Ah. Ya Rabbel Alemin. Ah.
Kaybediyor.
Ha, o yaptı yanlış, gördün mü?
Yangıyor.
Oh.
Köşeye golü attı.
Oh.
Bak bak baksana nasıl.
Şanki o. Affetme Şanki o. Çünkü o çakıyor.
Baksana burada nasıl hata yaptı o.
Çakıyor. Hoca şuna sarı kart vermedin mi?
O noktada
Hoca şuna sarı kart vermedin mi gerçekten sen?
Çok hata yaptı zaten ya.
Hoca sen şuna sarı kart vermedin mi?
Şiksa gerilerden geldi.
Hoca şuna sarı kart nasıl vermedin sen ya?
Top yerde kaldı. Serbest vuruş kullanacak Beşiktaş.
Şuna bak ya, adamın ayağını kıracaktı ya. Şerefsizin evladı ya. Şuna sarı kart vermedin sen. Allah seni bildiği gibi yapsın. Allah seni ıslah etsin. Yani üç dakika uzatma verdi. Sadece zaten üç dört dakika El Bilal Toure yaptı yere ya. Nasıl üç dakika ben anlamış değilim ya. Salak saçma gol yedik.
Salak saçma da bir gol attık. İkisi de hata.
Aynen.
Yapacak bir şey yok. İlk maça hiç giremedik. Çok hata yapıyoruz geride. Oyun kurarak çıkmaya çalışıyoruz. Çok hata ediyoruz. İnşallah ikinci yarı böyle oynamayız. Ve Mehmet Türkmen çok büyük bir hata etti. Bence ya Beşiktaş'a karşı bunlar yap çok basit görülüyor, bilmiyorum. Bütün maçlarda öyle de. Yine bir sarı kartı yedi. Ömer Ali Şahiner şimdi ikinci şey ikinci yarıda aynı pozisyonu yapınca bir sarı kart yiyecek. İkincisi olmayacak. Şu an tehlikede değil. Rahat oynayacak. İnşallah ikinci yarı daha güzel bir maç olur. İnşallah kazanırız. Evet arkadaşlar, ikinci yarıdayız. İnşallah galip geliriz. İnşallah güzel bir futbol oynarız. Şimdi ikinci yarıdayız.
Fayzullayev yerden çevirdi.
Yeme yeme yeme!
Şut dışarıya. Shomurodov.
Kurtardık.
Net bir fırsat.
Vallahi kurtardık.
kırk sekizinci dakika.
Yine sakat oynuyoruz.
Dışarıya attı Shomurodov.
Yine sakat oynuyoruz. Yine sakat oynuyoruz. Vurdurma vurdurma vurdurma.
Operi'den arka direğe doğru Fayzullayev, Shomurodov dedik.
Eyvah! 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 Eyvah!
Shomurodov.
Ya yok, şansa kurtarıyoruz yemin ediyorum bak.
Penaltı bekliyor Başakşehir. El oynama beklentileri var.
Hiçbir şey yok. Devam et, devam et.
Kemer yerde kaldı. Beşiktaş hata var. Önce Fayzullayev ilk yarıda.
Vallahi şansa şansa oynuyoruz, şansa.
Şimdi de Shomurodov. Doğru. Amir Harit ters top.
Aha aha aha, bu sefer yedik.
Davie Selke bir çalım.
Aha.
Selke yerde Agbadou.
Of.
Çok güçlü oldu ikili mücadelede Agbadou.
Of. Çok tehlikeli geliyorlar.
Gerçekten.
Çok. Vallahi şansa oynuyoruz bak.
Pozisyon gelmedi. Karşılayan Ömer Ali. Orkun Kökçü kontrol etti. Orkun tepki.
Çok güzel Çerni, bomboşsun.
Çerni'ye. Baktı Çerni'ye.
Vur.
Çalım Umut Top ayağında.
Ya çekme, vur şu topa, vur ya Çerni ya.
Faul yapıyor Umut'a. Çerni.
Ya Çerni vur şu topa ya.
Çok iyi gördü orada Orkun Kökçü.
İlla çekeceksin ya.
Çerni Operi'den sıyrıldıktan sonra topun kontrolünü kaybediyor. Ve ardından kare faul.
Geride çok boşluk bırakıyoruz.
Başakşehir Shomurodov'da o noktada.
Çok. Çok adam kaçırıyoruz. Çok. Dikkat edin lütfen, rica ediyorum sizden lütfen.
Kullanıyor Fayzullayev. Orta geldi. Kale sahasına doğru Selke Ersin müthiş çıkardı.
Aa, gol. Vallahi gol diye. Vallahi gol diye ha.
Golü önlüyor Ersin. İkinci pozisyon Operi aldı önüne.
Oynuyoruz ya. Yani
Yüksek bir top. Davie Selke. Dokunamadı Selke ikinci hamle vuruyor.
vallahi kaderimizden ama böyle ince bir çizgi, ince bir ip.
Yerde kaldı. Faul yapıyor Davie Selke rakibine.
Yemin ediyorum oynuyoruz ya. Bak şuraya bak.
İlk yarıda iki önemli kurtarışı vardı. İkinci yarıda yine golü önledi.
Kazançtı.
Ersin Destanoğlu yaptı Kesti faul.
Çok güzel Orkun. Hadi, hadi Orkun at onu.
Karşıya.
Vur.
Orkun.
Gol!
Gol!
Gol işte bu Orkun.
Çok güzel.
Yine attı Orkun Kökçü.
Süper Orkun ya. Süper pastı orada, kim pas vermişse.
Son üç maçta golü vardı. Seriyi dört dörde çıkardı Orkun.
Müthiş bir gol attı ya.
Atmaya devam ediyor.
Oh, elhamdülillah.
elli sekizinci dakika. bir sıfır geriye düştü mücadelede iki birlik üstünlüğü yakalıyor Beşiktaş.
Süper pastı. Kim attıysa onu müthiş pas attı ya. İşte bu. Şimdi geride hata yapmayacağız. Lütfen rica ediyorum.
Raşit Yankiyo enfes bir asist Yankiyo'da.
Şanki oh ya. Yemin ediyorum oh süper bir pas vermiş ya.
Aklını Kullandı.
Burada bomboş.
Oh!
Zekasını kullandı, yazmıyor.
Müthiş, müthiş, müthiş.
Beşiktaş formasıyla
Şimdi
Çok güzel bir
çıktı.
geride çok sağlam oynayacağız.
İkinci maç iki gol bir asist. Orkun'a bıraktı topu.
Geride çok açık veriyoruz.
Kaptan golünü atıyor.
Öyle oynayacağız. Yoksa gol yeriz. Sıkıntı yaşarız. Gol yemeden devam edeceğiz. Süper, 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 süper be.
Rakibini dribling halinde.
Geçirme, karşıla, vurdurma, geçirme.
Amiral'e gidiyor. Pas ceza sahasına.
Pas.
Fayzullah'a ters top dışarıya. Korner.
Çok hızlı geliyorlar. Bize defansif bir orta saha lazım.
Yine sağ kanadı Fayzullayev'i kullandı Başakşehir.
O yüzden orta sahadan birini çıkartıp Ndidi'yi, Mendidi'yi oraya alması lazım. Karşılayamıyoruz. Karşılayamıyoruz.
Ya ablacığım.
Asllani orada adamını bırakıyor. Bomboş adam kaşıyor oradan. Adam sarı kart yiyor. Bak Asllani'yi görüyor musun? yirmi üç numara. Bak oradan bırakıyor onu. Sarı kart yiyoruz. Bırakmayacaksın sen adamını ya.
Geldi kafa Ersin.
Aferin Ersin.
Yine müthiş çıkardı Ersin Destan oldu.
Aferin Ersin. Bu sefer de maçı kurtaran Ersin. üç tane gol yemiştik şu anda.
İki güzel hareket Yusuf'un orta.
Asllani'yi çıkarması lazım. Pozisyon alamıyor. Eksik kalıyoruz. Asllani'yi çıkarması lazım.
Ondan atıp solundan gitmek istedi. Sarı kart geliyor.
Ne oldu?
Korktum ya. Korktum yemin ediyorum.
Murillo sarı kartı gördü.
Akbadu'ya benzettim. Eyvah dedim. Kırmızı kartı yedi dedim da.
Akbadu'dan sonra kartlara ikinci isim.
Ne oldu yine ya Minharet?
Sarı kart yedi. Morilla.
Ayak.
Hiçbir şey yok.
Evet, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Kendi ayağını takıyor.
Alanda Başakşehir'de Duarte yerdeydi.
Bak. Bak hiçbir şey bak. Hop. Hiçbir şey yok ya.
Şimdi o da yavaş yavaş ayağa kalkıyor.
Faul mal yok burada ya. Verdiği faule bak. Ayağını böyle yere değdiriyor, getiriyor, yatıyor kendini ya.
Topu Beşiktaş kalesine biraz daha yaklaştırdı Başakşehir. Yani
Sen her zaman çeki bırakıyorsun
Demedi topa.
Ya sen sol ayağınla değil sağ ayağınla dokunsan erken tutacaksın topu ya.
o kadar.
İkinci yarıda özellikle Yusuf Sarı.
Çok stres oldum ya.
Yanında Berat da var.
Çok stres oldum.
Önünde hareketlenen Ömer Ali'yi gördü.
Geçirmeyin. Hata etmeyin.
Ömer Ali geçti rakibini. Orta uzak noktaya.
Karşıla, karşıla, vurdurma.
Kontrol Brniç'ten. Bir ortada Hakan cezasına kafa gol!
Sakın, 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 sakın.
Beraberlik golü Bertuğ'dan geldi.
Çok saçma bir gol ya.
iki iki.
Hadi oğlum, hadi, lütfen ya, hadi.
Kazanamadı Murillo'da kaldı, baktı ceza sahasına. Orta geldi. Kafa dışarıya.
Ya bıraksan o olaydan, bıraksan Mustafa'ya ya. Mustafa'ya bıraksan ya. Uf.
Çok etkili bir orta yaptı Murillo. Geliyor Beşiktaş. Raşit Sakin.
Gol! İşte bu!
Of, elhamdülillah.
Mustafa attı. Uzatma dakikaları doksan artı yedi.
Of!
Bağırma tamam, sus. Darlanıyorsun sana.
Gol atıyor Beşiktaş. Mustafa Hekimoğlu.
Vallahi ya, rezil olduk ya, rezil olduk ya. Elhamdülillah Rabbil alemin, elhamdülillah.
Uzatma dakikalarında yeniden öne geçiyor Beşiktaş.
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim, sana şükürler olsun.
Orkun Kökçü Rashica ile oynuyor.
Ben sana dedim.
Milot Rashica kale önüne doğru Mustafa
Bekle, o altı dakika kaldı, inşallah bir şey
Of.
Hekimoğlu.
olur.
Yukarı.
Mehmet Türkmen son düdüğünü çalıyor.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
doksan dakika tamamlandı.
Elhamdülillah. Ya Rabbim sana şükürler olsun.
beş gollü maç. Kazanan Beşiktaş.
Elhamdülillah. Evet, gerçekten kurtardık.
Kurtardık. Hiç hiç oyunda doksan dakika goller haricinde bir bir şey gösteremedik.
Ay.
Başakşehir daha çok hak etti. Kazanmayı daha çok hak etti. Gerçekten söylüyorum. iki iki bitseydi diyecektim zaten. Biz kazanmayı değil berabere kalmayı bile hak etmedik. Çünkü hiç oyun oynayamadık. Hiç. Çok hata ettik. Çok boşluk verdik. Hiç hak etmedik. Yani goller tamam güzel. Eyvallah da Başakşehir tek kale top oynadı. Ersin dört tane şut çıkardı. Calo'nun hatası. Hep hatalar, hep hatalar, hep hatalar. Oyuna hiç giremedik. İlk yarıda, ikinci yarıda hiç giremedik. Berbat futbol oynadık. Berbat. Bütün topları aldı adamlar. Bütün uzun topları aldılar. Karşıladığı zaman hemen geldiler, geçtiler. Uzun kontraya hızlı çıktılar. Gerçekten hak etmedik. Açık söylüyorum.
Baksana nasıl yapıyor.
Hiç hak etmedik. Ben öyle düşünüyorum. Zorla Allah yardım etti. Maçı kazandık. Gerçekten üç puanı biz bugün hak etmedik. O kadar diyorum. Evet arkadaşlar, videoyu beğenip paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Hayırlı akşamlar, hayırlı geceler inşallah.